Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem kardeşlerim, sizlere bugün hac ve umreye davet türleri hakkında kısaca bilgi arz edeceğim. Aziz kardeşlerim, hac ve umreye davet üç türlüdür. Bunlardan birincisi Allah davet eder. Cenab-ı Hak bazı meziyetlerden dolayı Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla kullarını Beytullah'ı ziyarete, Kabe'yi tavaf etmeye davet eder. Ve bu kullar da Cenab-ı Allah'ın bu davetine icabet eder, Kabe'yi ziyarete, Beytullah'ı tavafa koşarlar. Gidip Beytullah'ı tavaf ettikten, Safa ve Merve tepeleri arasında say yaptıktan, tıraş olup ihramdan çıktıktan sonra ruhlarını Rabbine teslim ederler. Yani orada vefat eder, orada ölürler. Ve böylelikle bu kişiler duyufullah, yani ebedi Allah'ın misafiri olurlar. Ve bu kişilere kıyamete kadar hac ve umre sevabı yazılır. İkinci daveti ise hiç şüphesiz ki malumunuz İbrahim Halilullah tarafından yapılmıştır. Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ettikten sonra Cenab-ı Allah, ey İbrahim, kullarımı beytimi ziyarete davet et diyor. Ve İbrahim Aleyhisselam da yüksek bir yere çıkarak insanları Allah'ın beytini ziyarete, Kabe'yi tavafa davet ediyor. Ve bu İbrahim Aleyhisselam'ın davetini duyan insanlar da lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarıyla karşılık veriyorlar ve bu şekilde de Kabe'yi ziyarete koşuyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ın davet ettiği ve Kabe'yi ziyarete giden insanlar da her Kabe'yi tavaf edişinde o güne kadar işlemiş oldukları hatadan, kusurdan, günahtan arınarak, değerli kardeşlerim, hatta şeytana atılan bu yedi taş insanlarda bulunan yedi tane kötü sıfatı remzeder. Nedir bunlar? Ucup, kibir, riya, haset, gadap, hubbi mal ve hubbi cahtır. İnsanoğlu Kabe'yi tavaf eder, şeytanı taşladıktan sonra bütün bu kötü huylardan arınarak anasından doğduğu gün gibi tertemiz olarak memleketine döner ve o şekilde hacı ve umreci olarak hayatlarını ölüme kadar devam ederler. Peki şeytan boş durur mu değerli kardeşlerim? Şeytan da malumunuz boş durmaz. Üçüncü daveti ise şeytan yapar. Şeytanın davet ettiği insanlar da Kabe'ye haram malla, haram parayla ve kul hakkıyla giderler ve o güne kadar Kabe'nin etrafına temiz insanların dökmüş olduğu hataları, günahları, kusurları da toplayarak, üstlerine alarak, orada kötü fiillerde, çirkin sözlerde bulunarak Geri dönerler memleketlerine ve memleketlerine geri döndükten sonra da şeytani bütün sıfatları, şeytani bütün meziyetleri sergilerler. Yani haset, kötülük, kin, nefret, ticaretlerinden haram işlerler ve böylelikle şeytanın bütün sıfatlarını uygularlar. Bu kişilerin de tek kazancı şudur: isimlerinin başına hacı veyahut da umreci sıfatını almaktır. Ama hac ve umredeki feyizden, bereketten, rahmetten nasipleri yoktur değerli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, şunu unutmayın. Kabe'de sarık almaya gidenler sarık alır. Tesbih almaya gidenler tesbih alır. Kabe'yi görmeye gidenler Kabe'yi görür. Allah'ı görmeye gidenler ise hiç şüphesiz ki Allah'ı görür. Allah'a tam teslim olup hac ve umreye giden kardeşlerimiz Safa'da Safa'ya erer. Merve'de mürüvvet bulur ve Allah'ın ihsanına gark olur. Arafat'ta da Allah'ın kudretine arif olur ve böylelikle bir hayat sürmeye devam eder. Cenab-ı Mevlam cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e ya kendisinin yanda Halilullah'ın davet ettiği hac ve umrecilerden eylesin. Cenab-ı Allah bizleri şeytanın davet ettiği hac ve umrecilerden eylemesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.